Ben Wasabi Gabriel dostlarım, uzun bir tekrardan karşınızdayım. Bu sefer yeni bir seri yapıyorum. Ee, G T A'da sıfır dolarla gördüğünüz üzere şu anda sıfır otuz dokuz dolarım var sadece. Bunun adam şurada geçenken bir adamı dövdüm. Artsız tasada videoyu başlarken. Neyse onu dövdüm, otuz dokuz dolar aldım da bankaya aktardım. Şimdi arkadaşlar diyelim G T A'da sıfır dolar, yani otuz dokuz para değil zaten. sıfır dolarsınız ve yanımda bugün Aylin var. Bu e, karakter yeni yaptığım bir karakter. Biliyorsunuz ki G T A'da birçok şekilde para kazanma taktikleri var. Birçok şekilde şeyler var. Ben tamamen kendi taktiklerimi söyleyeceğim size arkadaşlar. Yani G T A'da tamamen ben bu şekilde zengin oldum ve birçok şekilde videolara baktım. Hepsi kendine ait taktikler yapmış. Ben size kendime ait taktikler yapacağım. Yani e, uygularsanız en kısa sürede, yani bir iki ay üç aya anca o kadar olursunuz ama e, doğru şekilde para kasarsanız, yani para harcama konusunu doğru şekilde kasarsanız e, daha fazla para kazanırsınız. Şimdi e, ne yapalım? İlk başta arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? Biliyorsunuz bir levelsiniz ve ilk yapmanız gereken şey arkadaşlar çark çevirmeniz. Biliyorsunuz ki artık G T A'da ha, Gamepad'e şey yapalım, tamam. Artık G T A'da arkadaşlar biliyorsunuz ki para kasmak, gerek yok ona. Para kasmak e, daha kolay oldu ve daha da zorlaştı. Yani şöyle söyleyeyim, G T A'nın hiçbir zaman şey değişmez. Yani G T A e, şöyledir. Level kasması çok kolay ama para kasması çok zor e, bir hal aldı. As yani bu şekilde devam ediyor G T A. Yeni yeni görevler mi geldi? Bir dakika, ben biraz bakmak istiyorum. Ha. Ha tamam tamam. Yani onu da, onu da tekrar gideceğim arkadaşlar detayları. Şu an bugün ne yapmak, G T A'da ilk başta ne yapmamız gerektiğini söyleyeceğim. Diğer videolarda görevleri anlatacağım. Çünkü bazı arkadaşlar e, görevleri bilmiyor arkadaşlar, cidden bilmiyor. Yani şöyle şöyle yapacaksın, yani şu kafadaysan abi ne gerek var yani kardeşim, ne gerek var, hile yaparım geçerim ben anasını satayım, her şeyi alırım, milletin ağzını burnunu şey yaparım dersen burayı terk et. Yani bu, bu hile yapmayanlar, bu emeklerin sahip. Çünkü ya, hile yap yapınca arkadaşlar bakın yani hiçbir şey olmuyor. Bakın yani cidden, çünkü emek diye bir şey olmadıktan sonra bu iş oyunda sarmıyor, güzel olmuyor. Yani emek yapın. Emekli şey yapın en azından. Çünkü her şeye sahip olunca bir şey almıyor, bir amaç kalmıyor arkadaşlar. O yüzden güzel bir şey yapalım. Şimdi ilk bakmanız gereken şey bu. Çok konuştum, çok sinirlendim bu aralar, ben sinirliyim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Diamond Casino ilk geldiğinizde böyle bir senaryoyla karşılaşıyorsunuz.
Ee, ilk defa G T A oynuyoruz.
How's an hour and a half sitting on fucking North Rockford this morning?
Bu arada G T A'yı biliyorsunuz Steam fiyatlarından dolayı G T A Epic'ten alın.
Crazy shit.
Çünkü Epic'ten almamızın sebebini de ikinci bölümde açıklayacağım size arkadaşlar. Çünkü bugün temel G T A'nın temel bilgilerine geçiyorum.
Welcome to the Diamond.
Geçemiyor muyum ben?
Feel free to come in and have a good time. And of course, members get access to all the facilities of the resort and...
Very good, Vincent.
Şimdi
<laughs> Very good. You managed not to frighten them away this time.
bu senaryo için temel bilgilerinde G T A'ya görev yapmadan şu an temel bilgilerini şey yapacağım.
Wonderful. We are making progress. Right this way, ma'am. Welcome. Welcome to the Diamond Casino, Spa, and Resort. We are finally open for business.
Şimdi biraz da senaryo izlememiz lazım.
I'm Tom Connors, Executive Director of Guest Services.
Bak bu arada kasinoda çok güzel pahalı bir şey arabalar oluyor. Yani mesela şu araba bile ee, kötü bir araba ama şu an bizim alamayacağım bir araba olduğu için araba çıkması bizim için daha önemli şu anda.
Unfortunately, as Vincent mentioned, we are a membership-only establishment as far as our facilities are concerned. Regulation. For now. Membership dues are very reasonable and purchasable at reception or on our website, if that's more your thing.
elli bin dolar veriyor, otuz bin dolar veriyor veya işte kıyafet verebiliyor. Kıyafet önemli değil.
Ah, champagne. I'll take those.
Bizim için önemli olan şey R P, R P, para ve araba.
Uh, let me show you around. Oh, the boss.
Ama en çok önemli şey araba arkadaşlar.
Miss Baker, <laughs> I'd like you to meet a prospective member.
O yüzden araba lazım.
And this is Miss Agatha Baker, our general manager.
Thank you, Tom. Good to meet you. Enjoy your time with us. Tom, you gonna give them a little tour of the resort?
Aile güzel oldu ha.
Of course, madam.
Bu arada Kama kızın e, bunu şey ka Kama kızı diyorum, alışmışım eski karakter.
Oh, and, uh, um, <laughs> so far, no sign of the Texan.
Ailenin de şeyini isterseniz arkadaşlar e, karakter oluşum şeyini size onları
I should hope not, but let's talk another time.
Okay, so come with me, please.
size gösterebilirim. Güzel bir karakter yarattım.
Uh, that is where I normally work. If you come see me, I will help you get the most out of our facilities, especially for all our V I P members. Over here is our bar area, the Solitaire. That's our head barwoman, Josephine. Hey, Josephine!
Tom, hi there.
<laughs> And this is our casino floor. We have all the usual games, blackjack, roulette, three-card poker, slot machines, and inside track horse racing. Now, if you're interested in the real V I P experience, you can purchase one of our exclusive penthouse condominiums.
Konuşabilsek konuşacağım arkadaşlar.
We're talking black card, premium grade, utterly unique luxury, and a remarkable home for you and your loved ones. And of course, on the floor bonuses and opportunities <laughs> like free champagne. And that concludes our tour. If you're interested, all the details are up on the website. It really is a wonderful place to relax and entertain. I hope to see you again soon. You know where to find me.
Evet şimdi arkadaşlar burada beş yüz dolar gerekiyor. Şimdi beş yüz doları ben nasıl kasacağım? Şimdi G T A yeni başladım. Param yok. Görev yapmam lazım.
A new luxury car is available to win.
Ama belirli bir e, ekipman da yok. Şimdi buraya geliyorsunuz.
Stop by and have a try at the
Welcome.
Burada Visit the Bonus var.
Lucky Wheel.
Just a moment.
bin cips aldınız arkadaşlar. Her para burada bin cips aslında size bin dolar oluyor. bin dolar. İsterseniz bunu biriktirebilirsiniz, isterseniz şey yapın. Benim taktiğim bunu biriktirmeniz. O yüzden ben bunu almayacağım. Şimdi beş yüz doları ben beş yüz doları nasıl alırım? En kolay şekilde nasıl alabilirim? beş yüz dolar nasıl alırım? Şimdi arkadaşlar Biliyorsunuz G T A'da marketler var. Online'da marketler var.
Calling me, man.
Şimdi diyeceksin abi işte şunu yaparken markette ne gerek var? Arkadaşlar şu an G T A'nın temel bilgilerini öğreniyoruz.
I, I know it's overdue, but what can I do, man?
Yani G T A'da aslında yapmanız gereken şeyleri öğretiyorum. Yavaş yavaş işte Kosaka görevli olsun, bilmem ne görevli olsun, hepsini tek tek göstereceğim. Şu anda G T A'nın temel bilgileri. Ayrıca şu anda görev yapmaya kalksak yapamayız. Çünkü silahımız yok arkadaşlar. Yani birazcık bizim için sıkıntı olacaktır. Ve bedava silah almayı da gösterdim size. Ee, oyunun bazı bug'ları var. Bug'larını da size göstereceğim. Biliyorsunuz ki mesela şöyle bir bug, e, şey var. Leveliniz ise yettiği kadar arabayı modifiye edebiliyorsunuz ama bir şey aldığınız zaman, belki bunu bilen vardır. Bilmeyenler için söylüyorum. Bir şey aldığınız zaman arkadaşlar, e, o Los Angeles'ta Auto Shop'umuz var kendimize Ellis Carmet'in. Onu aldığınız zaman arkadaşlar levele gerek yok. İstediğiniz kadar modifiye yapabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar. Şimdi arkadaşlar benim şu an ilk yapmam gereken şey market soymak. Marketi nasıl soyabilirim? Markete gidip adam akıllı soyacağız. Güzel bir market soyacağız. Ya da araba satabilirim. E, beş yüz dolar çünkü bulmak şu an çok kolay yani. beş yüz dolar çok kolay bir şey. Ama biz önce bir market satalım. Market yapalım, sonra ardından bu arabayı satalım. Daha fazla paramız olsun. Sonra çarkı çevirelim. Videoyu bitirelim. Diğer videolarda görüşeceğiz sizinle. Bu biraz e, serinin nasıl geleceği, ilerleyeceği hakkında bilgi vereceğim size.
That movie was such an epic fail. I cannot believe I went to go see it.
Bu şekilde arkadaşlar, şimdi merminiz olmadığı
Boresville.
Ah, hello, yes, we just opened.
için burada şöyle bir şey var. Bunu bilmeniz gerekiyor. Eğer adam e, kasadan size para verirse daha fazla para alıyorsunuz. Bu bir gerçek. Ama eğer adamı öldürüp siz parayı alırsanız daha az para alıyorsunuz. Şimdi bizim mermimiz kısıtlı. Yani gördüğünüz gibi mermimiz hiç yok. O yüzden ben bu adamı e, öldürüp
No, I just started a shift. Please don't kill me. Okay, okay, I know the drill.
ben bu adamı öldürüp
Fuck you!
bir dakika, her şey çok karıştı, dur.
Okay, okay, I'm going as fast as I
Lan oğlum. Ya Allah'ım ya Rabbim, neyse ben alırım parayı, tamam. Biraz mermi harcadık olsun. Şimdi parayı alıyorsunuz. Buradaki marketi soyduk. Gördüğünüz üzere şu anda bin elli dört lira paramız oldu. Bu para şu anda bizim işimize yarayacak. İlerleyen zamanda daha fazla büyük paralar alacağız. Şimdi gidelim artı bu arabayı da satalım arkadaşlar. Polislerden kurtulalım. Hem bu şekilde polisten kurtulup e, sürekli peşinize polis takarsınız, daha fazla R P alıyorsunuz. R P aldığınız zaman da yeni yeni eşyalar, yeni yeni e, araba modifikasyonları açılabiliyor ama şu anda size bunlara hiçbir gereği yok. Bunun tek şu anda şey arkadaşlar, e, size para. Para lazım. Şu polislerden hemen bence hızlan. Burada belki buraları hızlandırırım ama hızlandırmayacağım. Polise nasıl kaçılacağını bilmeyen arkadaşlarımız da var. Hala bunu bilmeyen arkadaşlarımız var. O yüzden bunları göstereceğim. Arkadaşlar olabildiğince polisten kaçmak istiyorsanız ara sokaklara gelin. Veya bunlara hiç gerek yok. Bakın G T A'yı çok iyi oynayan bir insan Burada e, biliyorsunuz e, bir hikaye modunu eğer bitirdiyseniz, umarım bitirmişsinizdir. Burada bir tünel var. O tüneli bulursanız arkadaşlar, o tünelin yerini size göstereceğim. İnşallah doğru hatırlıyorumdur. Çünkü bazen her şey birbirine çok benziyor. Burada bir tünel var arkadaşlar. O tüneli bulduğunuz zaman çok rahat şekilde her türlü şey yapabilirsiniz. E, polisten kaçabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi yani çünkü G T A'da her türlü polisten kaçma çok kolay. Aşırı derecede kolay. Ama o önemli olan tüneli bulmanız veya polisin ulaşamayacağı yerleri bulmanız lazım. Genelde herkes abi işte dağa çık, dağa kimse polis gelmiyor. Geliyor arkadaşlar. Dağ, dağ, da, dağ, konuşamadım. Dağ polis geliyor arkadaşlar. En azından hani polis arabaları gelmiyor da helikopterler geliyor. Bilmem işte helikopterler geliyor. Helikopterler gelince de sıkıntı oluyor. Ben de şu polisten artık kurtulayım artık, konuşacağım diye yolu uzattım bayağı. Gördünüz yani her yere polisler geliyor, helikopterler falan geliyor. Helikopterlere sıkıntı oluyor arkadaşlar. Şu bakın. Şimdi buraya geldiniz arkadaşlar. Bu kanalı buldunuz. Bunu aşağı böyle ha, şu, şuraya geldiniz. Tamam mı? Burası kolay iş. Buradan sonra arkadaşlar şuraya bak, şurada bir tane tünel var. Buraya giriyorsun. Burası neresi? Burası direkt arkadaşlar kasino, şuradan şöyle kanosu var. Buraya yardırın. Burası polisin ilk saklanma yeri arkadaşlar. Buraya gelin. Buraya saklandınız. Güzel. Bak buraya saklandınız. Burada polisler sizi hiçbir şekilde görmüyor. İstersen biraz ilerleyin. Yani hiçbir şekilde görmüyor arkadaşlar. Buraya zaten polisler gelmiyor. Birçoğu eminim şu videoda şunu yazacaktır. Aa ben bunu biliyorum da falan da filan da, biliyorsan yap. Bilen vardır, bilmeyen vardır. Ama hani burada bilmeyen arkadaşlarınıza ben yardımcı olmak istiyorum. O yüzden çünkü çok emin olun G T A'da çok fazla oyuncuyla karşılaştım. Çok çok fazla Türk oyuncuyla karşılaştım. Yani hiçbiri G T A'yı bilmiyor. Ee, görevlerin nasıl yapılacağını bilmiyor. Hacklerin nasıl yapılacağını bilmiyor. Yani o yüzden tek tek bunların hepsini göstereceğim size. Çünkü ee, bir de bu videoda cut olmayacak. Yani hiçbir de videolara cut yapmayacağım. Yani kesme biçme yapmayacağım. Çünkü eğer kesme biçme yaparsam, yani bir atıyorum şu an param bin liraysa bin iki bin oldu, görmediniz. Olmadı. Bir de gördüğünüz gibi şu anda X P, R P aldım, yani tecrübe puanı aldım. Şimdi burası şu an şuradan tekrardan giriyorum. Şimdi bu arabayı da satalım. Ya da başka bir araba alalım. Bu arabayla satarsam az para alacağım. Şurada hemen Los Santos Custom'ımız var. Güzel. Bir de G T A'da öyle her işte gördüğünüz e, online tabi online'da geçerli bu. Her gördüğünüz arabayı çal alamıyorsunuz, şey, e, satamıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir neden var. Çünkü e, belli düzeyde arabaları satabiliyoruz. E, pahalı olmayacak şekilde arabaları satabiliyoruz. Mesela şu arabayı deneyelim mesela. Bakalım satabiliyorsak şu an çok iyi bir şey yarayacak. İlerleyen zamanlarda bazı işte e, paralı görevler var. Onları da size söyleyeceğim.
Oynadıkça, şey yaptıkça göstereceğim onları da size arkadaşlar. Bakın mesela şu an şu arabayı satmayı deneyelim. Şu an şu arabayı satıyorum. Çok güzel. Bakalım burada ne kadar para alacağız.
Here for the magic touch?
Sonra gidip kasinoda çark çevireceğiz. Ve o çarktan sonra bakalım ne çıkacak şansımıza. Evet, şu anda yüz dört lira para kazanacağız. Tamam, alalım yüz dört lira.
Should be running better than ever.
Şu anda bizim, pardon özür diliyorum, ben arabayı tamir ettim. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Neyse. Düzeltiriz. Sıkıntı değil. Yanlışlıkla arabayı tamir ettim. Böyle yapayım. beş bin dolar. Çok güzel abi. beş bin dolar aldım paranın hayrına hayrına. Şey yaptık. Çok güzel beş bin dolarımızı aldık. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ha, paramız var şu anda zengin ve beş bin dolar yaptık. Şu anda G T A'da bir challenge kazandım ben. Şimdi gidelim bir çark çevirelim. Gördüğünüz üzere evim de yok, hiçbir şeyim de yok. Yani ee, Epic, Epic'ten aldığım için arkadaşlar ben G T A biliyorsun G T A bir ara bedava olmuştu.
Help! Shut up, fat fuck!
Epic'ten aldığım için için. Hatta bu arabayı da satalım. Biraz daha para kazanalım.
Let's go, hotshot!
Bu para bunu da satalım. Sonra kasinoya gidelim. beş, bir on bin dolarımız daha olsun. Çünkü on bin dolar cidden çok işimize yarayacak bizim. Çünkü parayı sürekli şu an sizin çok acayip para ihtiyacınız var. G T A çünkü acayip her şey pahalı.
What miracle did you want me to perform?
Ee, o yüzden para ihtiyacınız çok çok önemli burada. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bunu da satıyorum. Aa, bunu satamıyormuşum. Tamam. Bunu satamıyoruz. Niye oldu bilmiyorum. Aynı araba satamadık. Neyse. Önemli değil. En azından altımızda şu anda bir araba var. Şimdi gidelim bir kasinoya çark çevirelim. Bakalım neler olmuş ve e, Epic'ten aldığınız zaman size Epic bazı şeyler veriyor. Para kazanmanızı cidden e, önemli şeyler veriyor. Bunları yaparsanız daha güzel olur. Çünkü artık yani bence şöyle söyleyeyim. Ya Steam'den oyun almayın arkadaşlar. Yani Steam artık zamlatıyor her şeyi. Mesela şu an istediğim mesela G T A şu anda iki yüz altmış dokuz lira ama ne öyle bir şey oldu. R D D'de bin lira oldu. Eğer e, Steam'den yani alacaksınız bence ilk çıktığı zaman alın o şekilde. Heh, bir de şuna göstereyim. Bu çıkmışken iyi oldu arkadaşlar. Artık G T A'da şöyle bir soru işareti çıkıyor. Çıkıyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim bunun sebebini arkadaşlar. Burada eğer Dex'in ee, nerede lan bu? Neredesin oğlum? Dur. Benim şu anda yok. Evet. Burada gördüğünüz Dex'in şeyi var arkadaşlar. Ben bu tabi hiçbirine sahip değilim. Bunu da zaman, yakın zamanda Ron'un görevlerini yaptığımız zaman onu da yap, nasıl yapılacağını göstereceğim. Çünkü bilmeyen arkadaşlarımız var tekrardan. Onları da göstereceğim. O şekilde bunu detaylı bir şekilde anlatacağım eğer çıktığı zaman. Bu birazcık şey. Yani ucu ucuna değeceğim bunun. Eee ne diyordum en son? Raider biliyorsunuz pahalı oldu artık, G T A beş de pahalandı. O yüzden oyun alacaksınız arkadaşlar. Ee, şey alın. Epic'ten alın. Yani G T A en azından G T A on beş alacaksınız. Sıfırdan G T A'ya başlayacaksanız Epic'ten alın. Şu an hem Epic'ten aldığınız zaman size ekstradan paralara veriyor. Ona dikkat etle bakacağım. Ne kadar para veriyor şu an hatırlamıyorum. Ona bakacağım. Ee, O parayla da neler yaptığınızı, neler yapabileceğinizi size göster. Hemen gidip de araba almayın. Çünkü sizin yatırım yapmanız lazım. Yani araba, araba sizin en son şeyiniz arkadaşlar. Şimdi ben bazı oyuncular görüyorum. İşte parası oluyor. Genellikle bunu en yakın dostlarım da yapıyor. Parası oluyor, gidiyor araba alıyor. O ama araba alıyor. Hemen araba çok lazımmış gibi. Arabaya gerek yok arkadaşlar. Araba sizin en son lüksünüz. Şimdi buradan bir çark çevirelim. İnşallah araba <laughs> şu an çıkmaz. Araba çıkmasını şu anda istemiyorum.
Imagine a place you and your friends can go for some private action.
Çünkü araba çıkması için şeyimiz yok.
Purchase a penthouse and start living the life you deserve.
Nereden alıyorduk lan? Dur. Araba.
Welcome.
Şimdi arkadaşlar, buradan nasıl alıyorsunuz biliyor musunuz? Şuradan gel ki buradan böyle al. Heh, az önce çıkmıyor. Şimdi buradan basıyorsunuz. Ve beş yüz doları verdiniz arkadaşlar. Şimdi çevireceğiz. Bakalım. Eğer burada oyun hata, eğer oyunla ilgili bir yanlış şeylerim varsa düzeltin. Ama güzelce düzeltin yani. Çünkü sonuçta belki ba- başkasının böyle bir taktiği vardır. Daha fazla para kazanmış ama yalandan olmasın. Yani salakça şeyler yazmayın. Neyse çevirelim. Şimdi çeviriyoruz. Bize şu anda lazım olan şey yirmi bin dolar. Çevirdik. yirmi bin dolar. Hadi yavaş çevirdim ki bilerekten. Araba gelmesin şu anda. Araba ihtiyacımız yok. Elbise gelmesin artık. Elbise hayır. Hayır. Araba on beş bin yedi yüz. Çok güzel. Şu anda kaç level olduk? üç level olduk. Yok, dört level olduk. Kaç olduk lan? Ha, yedi level olduk. Tamam. Şu anda yedi level olduk. Bu bizim için daha iyi ve daha güzel oldu. Şimdi size G T A'da ikinci bölümümüzde. Şu anda videoyu bitiriyorum. Çok bu videolar biraz kısa kısa olacak. Ha. Tamam. Onu da anlatırım. Şey kısaca şu diyor. Online insanlar öldüğü zaman mental siteniz artıyor. Mental sitede hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet. Ee, ben burada videomu bitireyim. Bir dahaki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay dostlarım.
Потому что по ночам подушку плачет и опять скучает о нем. Не звонит и пусть, но вновь на сердце.